Bir gönül verdik her başına geldik her zaman sevineyim. Gel sen yedin sen de taraftarı sen de anne kral Hergele.
Asker. Selam çak.
Sevdiğimi gönülden sever, bu alemde bozüyükler, her zaman her yere gider, ne yağmur ne çamur gider, sevdiğimi gönülden sever, bu alemde bozüyükler. Her zaman her yere gider, ne yağmur ne çamur diler, sevdiğimi gönüller sever, bu alemde boz yüklüler. Oh, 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 oh. Her zaman her yere gider, ne yağmur ne çamur diler, sevdiğimi gönüller sever, bu alemde boz yüklüler.
Güzel öbürkü güzel olur.
Yollarda inceden kafa yapayım, sevgilimin önüne beni, yarınlar önemlidir bu sevgisi. Sevgilimin önüne bekleme beni, aşkından önce gelir bu sevgisi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ben uyu, ben sana yaşayayım.
Yollarda inceden kafa yapayım. Sen uyu.
Lacivertli beyazıyla
Efsanesin sen. Taraftarın gönlüne bir tanesin sen. Beyazıyla efsanesin sen. Taraftarın gönlüne bir tanesin sen. Seninle inandık zaferlere biz. Yağmur çamur demeyiz, hep beraberiz. Seninle inandık zaferlere biz. Yağmur çamur demeyiz, hep beraberiz. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Deplasmana gideyim. Yollarda inceden kafa yapayım. Yürü deplasmana kaçayım. Yollarda inceden kafa yapayım. Sevgilim gece bekleme beni. Aşkımdan öyle gelir bozuk sevgisi. Sevgilim bu gece bekleme beni. Aşkımdan önce gelir bozuk sevgisi. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hep karizma var, bizde para yok, kaldık biz bekar. Allah Allah, karıyla kızla, ömür çürüttük, o bir uğruna. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Beyazı koyduk, bu yana biz yine şansı yalandık. Ne göster.